Şimdi mesela çok büyük rakamlar olduğu için bir anda böyle Dilan ve Engin Polat çiftinin muhtemelen hesabına aktardıkları kadarıyla bile ciddi hareketler vardır hesaplarında. Bir anda mesela denmiyor mu MASAK'tan veya şuradan buradan, ya sizin hesabınızda daha düne kadar hiçbir şey olmuyordu, bir anda ne oluyor böyle gibi de denmiyor anladığım kadarıyla.
Ya denmesi lazım tabii ama buralarda anladığımız
Yoksa nereden bulduğuna mı şey yapıyorlar?
yani burada tabii denmesi lazım. Yani bu şudur ya. Hani bir anda böyle dükkanlar falan açıyorsunuz yani.
Evet, evet.
Yani bu işin en başı neresi? Bunun kovalanması gerekiyor elbette. Yani en başı neresi? Hani siz böyle çok mütevazi bir evde yaşarken bir anda hangi parayla dükkanlar açmaya karar veriyorsunuz? Menşei çok önemli. O nedenle de diyoruz ki biz yani bu magazin işlerinden mümkün olduğunca sıyrılıp hani paralar saçıldı, Porsche'lara binildi, yüzümüze tükürdü Dilan Polat filan. Bunun arka planına bakalım. Arka planı, tamam, yani gazeteciler yaptıkları araştırmalarla çok şeye yaklaşıyorlar. Tamam mı? Her şey var elinizde. Tamam mı? Yargı var, kanunlar var, polis var, hukuk var. Gazetecilerin yaptığının çok ötesinde bir yol haritası beklenir sizden.
Tabii.
Yani bunu hem MASAK için söylüyorum, hem de yargı kurumları için söylüyorum, hem zaman zaman emniyet kurumları için söylüyorum. Bu beklenir yani. Çünkü burada zaten hani biz <laughs> bu dosyayı biraz böyle hazır verdik ya yargıya, emniyete filan. Üstüne bir şey konulması gerekir. Ama ben şurada olumlu duygular taşıyorum. Bilhassa savcılık kaynakları bu konuyla ilgili toplumsal hassasiyet de çok fazla olduğu için araştırma yapıyor. Yani bundan net eminim. Buraya gelmesinin önemli nedenlerinden biri de savcılığın kararlı adımlarıdır. Bunu da ifade edelim yani.
Şimdi Muhammed Yakut seninle röportajında diyor ki bu konuyla ilgili İstanbul Emniyeti delil karartmada niye geç kaldı diyor. Sen de diyorsun ki delil konusunda daha erken adım atabilirdi diyorsun. Oradaki şey ne? Karanlık olan kısım ne?
Şöyle, onu yanlış ifade ediyor. Ben onu düzelttim zaten orada.
Hı hı.
Delillerin karartılmasını önlenmesinde geç kaldı diyor.
Ha.
Emniyet. Tamam.
Ha, bu şey mi? Hani gidip 5 milyon 5 milyon falan çekmişler, dayanan.
Evet, yani ya burada hemen blokeler, hemen gözaltı süreçleri olsaydı bu dosya anladığımız kadarıyla başka bir takım yerlere de gidebilecekti. Ama buralarda biraz <coughs> ağır davranıldı. Ama bunun da çeşitli teknik nedenleri vardı. Yani aslına bakarsanız savcılık böyle sonuna kadar araştırmalar yapmak istedi. Emniyet ancak çok ne yapacağını bilemedi filan. Bu arada delillerin ne olduğu konusunda ya da karartılmış delil var mı konusunda elbette endişelerimiz var. Çünkü bir takım yerlere gönderildiği iddia edilen paralardan, hala bir takım yapılmaya çalışılan anlaşmalardan da söz etmiştik yani. Ve yani şu da hakikaten izaha muhtaç. Bunu defalarca anlatıyor Muhammed Yakut. Adliyenin yemek işlerinden sorumlu bir kişi neden Engin Dilan Polatlarla oturur bir pazarlık yapar diyor. Çok anlaşılır bir soru bu. Yani Fevzi Koyun üzerinden soruyor bunu. Fevzi Siverek üzerinden. Yani o Siverek değiştirdiği isim diyor. Koyun Bakan aslında diyor. Fevzi Siverek Koyun Bakan diyor.
Polis.
Yani bu soyadı Siverek ismini değiştirdi.
Ha.
Eskiden bu diyor Koyun Bakan soyadıydı diyor. Burada çok haklı bir soru soruyor. Yani hani siz adliye gibi kritik bir yerin yemek işini aldıysanız ve X, Y hakimlerle, savcılarla görüştüğünüz ortadaysa, bir yandan da Dilan Polat pazarlıkları içindeyseniz buralar gerçekten soru işareti ve böyle anlaşılmaya değer yerler hakikaten de.
Peki şey diyor mesela, Fevzi Siverek'i Dilan Polat'la gönderen kim? Buna bakın diyor. Bunun cevabı var mı? Adliyeye gönderilmekten bahsediyor.
Adliyeye gönderilmekten bahsediyor. Hani bu Muhammed Yakut'un iddiası. Burada benim anladığım kadarıyla yine bu yargıdaki kirlenmeye dikkat çekiyor. Yani burada isimlerden daha ziyade yargıdaki kirlenmenin ne olduğu konusunda çok hassas bir detay veriyor Muhammed Yakut.
Hımm. Yani nasıl bir şey detay? Yani ne anlayacağız ondan? Bir şey anlayacağız mı?
Şunu anlayacağız. Son dönemlerde özellikle yargı sistemi içerisinde sadece yargı sistemi içerisinde kalmadı. Yargı suçluya ulaşanlar konusunda aracılık kurumları kullanmaya başladı. Bu ne demek?
Ya şey. Ha, pardon, devam.
Bu demek Yani bir takım çantacı avukatlar, bir takım araya giren kişiler, işte burada iddia edildiği gibi Fevzi Siverek ortaya çıktı. Yani bunu mesela Ayhan Bora Kaplan meselesinde net görüyoruz biz bu hikayeyi. Bir tarafıyla Ankara'da görüyoruz. Şimdi bir yandan yargı var, bir yandan avukatları var Ayhan Bora Kaplan'ın, bir yandan arada emniyet teşkilatı var. Ve burada tuhaf bir zincir dönüyor. Burada bir takım alacak verecek meseleleri oluyor. Görmüyor muyuz? Yani sadece Muhammed Yakut'un anlattıklarından değil, Bakırköy Adliyesi üzerinden bilhassa yazılanlar üzerinden görmüyor muyuz? Yani neden kapandı bu dosyalar? Neden kapandı ya? Bu uyuşturucu dosyaları neden kapandı?
Çok ilginç. Şimdi Türkiye'de hukuk şöyle bir şey de var. Mesela duyuyorsun birtakım şirketler, böyle sağlam şeyden duyuyorsun yani, hani, şey değil, maalesef hepsini veremiyorsun çünkü işin ucunda kanıtlaman gerekir vs.
Hı.
gibi gerekçeler. Mesela birtakım şirketler bazı yargı mensuplarını ele geçirmiş. Ele geçirmiş derken, hani, yediriyor, içiriyor anlamında. İşte, birtakım yerler, işte, belki Fevzi Siverek, işte, iddia edildiği gibi ya da başkaları, işte, aracılık yapıyor. Yani müthiş bir şey var burada. Birtakım kişiler var aracılık yapan, birtakım şirketler var. Ortada bir tek kanunla hukuk yok ama anladığım kadarıyla. Bir ticaret ağı var yani resmen yargı üzerinde. Bu bariz artık yani.
Ya ticaret ağı var, ticaret ağı var ama ticaret ağı da illegal para ve kara para üzerinden var. Hatırlatırım Sezgin Baran Korkmaz meselesini.
Hımm.
Yani bütün Sezgin Baran Korkmaz meselesi neydi? Sezgin Baran Korkmaz artık bir dosya hazırlanıyordu. O Süleyman Soylu araya girmişti. Tamam, demişti ki senin bir iş insanla alacağın var, bir iş insanından alacağın var.
İnan Kıraç, İnan Kıraç'ı mı diyorsun?
Evet, bu borcun alınmaması karşılığında yurt dışına çıkabilirsin ve buralarda da anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla bu takip meselelerinde de işte o ÖKK subaylarından ismi Hablemitoğlu cinayetinde de geçen Levent Yarbay vardı yani. Bu yani akıl almayacak bir şey yani.
Evet.
Ama ya Türkiye'de bakın en tepede böyle en önemli Türkiye tarihine damga vurmuş filan bir şirket CEO'sundan, herkesin tanıdığı bir kişiden söz ediyoruz filan. İnan Kıraç'tan söz ediyoruz. Ya İnan Kıraç'ta mesele böyleyse bakın ne diyor? Aynı şeyi biz yargının yaptığı açıklamalardan da gidebiliriz.